İşte bazen Eyüp'le yaptığım yayınlarda Ömer Üründül yorumu diyorum ya. Biz Tottenham'ı yenmek istiyorsak en az 3 tane gol atmak zorundasın. 3 tane gol atamazsan Tottenham'ı yenemezsin arkadaş.
Peki arkadaşlar, Leroy Sané'yi de konuşalım.
3 tane gol at.
Bu isimle ilgili bana çok fazla mesaj geliyor. 2 gündür Musa gazetelerde çıktı, bazı YouTube kanallarında Galatasaray'ın ilgilendiği yönünde. Ben de bu konuyla ilgili sabah birkaç kişiyle görüştüm. Bana gelen bilgileri aktaracağım. 200 beğeni de an itibariyle şu an beğenirseniz 6 kişi eksiyiz. 200 beğeniyi geçiyoruz arkadaşlar. Sizlerden ricamız yayını beğenmeniz, like yapmanız. Bu transfer bölümü için Leroy Sané'yi konuştuğumuz bölüm için sizlerden like istiyoruz, beğeni istiyoruz. Leroy Sané, Cimbom büyük düşünüyor. Musa, bu çocuk menajeri tarafından önerilmiş durumda. Bu sezon hani kötü bir futbolcu değil. Süper Lig'de fark yaratır. Hiçbir tereddütüm yok. Ama bu sezon Bayern'in istediği katkıyı veremiyor. Victor Osimhen'in transferiyle futbol dünyasını sarsan Cimbom şimdi de Bayern Münih süper yıldızı Leroy Sané'ye kancayı taktı. Bizim Musa hep anlattığımız bir şey var ya, Galatasaray'ın albenisi Süper Lig'in çok çok üzerinde. Bizim auramız hani bütçemiz, kadro kalitemiz değil bu arada. Aura yani. Yarattığımız etki bir Bayern Münih, bir Barcelona, bir Real Madrid, Atletico Madrid etkisi. Anlatabiliyor muyum? City etkisi. O yüzden cazip hani Ünal Aysal bir seksi bir kulübüz demişti ve akıllarınca alay etmişlerdi ya. Ünal Aysal'ın birazcık oradaki diline yani biraz böyle Avrupalı gibi düşünmesinden kaynaklı öyle kullanmıştı. Biz cazip bir kulübüz. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Ünal Aysal'ın dediği gibi seksi bir kulübüz. Yani yıldızları çeken bir kulübüz. Leroy Sané de menajeri tarafından önerilmiş. Ama maliyetleri çok yüksek Musa. Yani hem şeyi tutacaksın. Nedir o? Osimhen'i tutacaksın. Hem de Leroy Sané çekeceksin. Sağ bek alacaksın. Bir tane de orta saha alacaksın falan. Çok zor. 30 milyon euro çıkış maddesi var. Çıkış maddesi var derken zorunlu satın alma opsiyonu koydurmak istiyormuş Bayern Münih Musa. 30 milyon euro ve biz bu parayı hani devre arasında kiralasak bile verebilir miyiz? Çok emin değilim yani.
Abi şimdi adı geçen oyuncular, bir de Osimhen'i almaya çalışıyorsun falan filan.
2025'te bitiyor. Yani Haziran'da bitiyor ama sana bedava yedirmezler bu adamı Musa. Bunu anlatmaya çalıştım.
Evet tamam da işte ben diyorum ya ne olduk hani biz diyorum, ben bir sene evvelki yayınımda biz Türkiye'nin Bayern Münih'i dediğimde benle kafa bulan arkadaşlar kayboldular. Bak Türkiye'nin Bayern Münih'iz abi biz yani. Açık net. Osimhen'in var, Icardi'nin var. Bayern Münih'te Osimhen, Icardi, Batshuayi'yi bulamazsın abi. Bulamazsın yani. Şimdi
Bedava gitmesine izin vermezler. Ama son senesi olduğu için ciddi bir indirime sıcak bakarlar Musa'ya. 30 belki 20'ye indirirsin ama bak 30 20'ye indirdin.
bence zor abi.
Devre arası alman için biraz para vermen lazım yani. Aldığın oyuncu da Sane yani. Dünyanın en iyi kanatlarından biri. Ebimbe veya ne bileyim Lerma falan alacaksın orta sahaya. 2. Hadi Ahmet Kutucu'yu almadın, sezon sonuna bıraktın. Bir de sağ bek alacaksın. O parayı bulamayabiliriz Musa.
Abi söylüyorum ben zor diyorum ya. Hala zor diyorum o transfer için. Yani ama işte Osimhen geldikten sonra bu adam niye gelmesin? Bu da gelir, o da gelir. Bak söylüyorum açık ve net. Osimhen geldikten sonra herkes gelir abi. Icardi, Osimhen değil mi? Ama 30 milyon vereceğim buna, sonra döneceksin işte Osimhen'i almaya çalışıyorsun. Vallahi çok eğlenceli.
Abi taksite bağlarız demiş Tarık Bey. Levent Bey'e teşekkür ediyoruz Süper Sticker için. Hasan Mutlu Yıldız 11 milyon euro artı bonusa biter bu iş demiş. Valla yani ben 30 rakamını duydum. 30 civarı bir bonservis beklentisi olduğu söyleniyor. Ama son senesi 20'ye düşür. Bilemedim. Sezon sonu ver falan filan. Zor ama imkansız değil. Ama mesela şunu söyleyeyim. Osimhen'i aldığımız senaryoda unut yani Musa Sané'yi. Hani alacağız ya Osimhen'i. Çok zor.
He, o mantıklı. Öyle olur.
Forvet sağ kanat oynuyor. Sol ayaklı bir futbolcu. 28 yaşında Musa. Bu sezon 9 maçta 3 gollük katkı vermiş Musa. Şampiyonlar Ligi bir gol, Bundesliga bir gol ve kupada bir gol. Totalde 9 maç 3 gollük bir katkı vermiş Leroy Sane ve menajeri tarafından Galatasaray'a önerilmiş isimlerden biri ki daha çok fırsatta çıkar Musa Leroy Sane gibi. Katılıyor musun?
Ya %100 katılıyorum. Zaten abi bak Osimhen neden geldi? Icardi var diye geldi falan. Hani senin kadro değerin de bu adamların Galatasaray'a bakış açısını gösteriyor yani. Mesela değiştirir. Mesela kesin pişmandır Paredes mesela. Ha, gerçi o da yeni daha böyle şey ama pişman olacaklar abi. Galatasaray'a gelmeyen adam pişman olur yani.
Evet, Hüseyin Bora Çakır selamlar, hoş geldin. Savaş Demirel Osimhen'i 5 sene içinde ödemek istiyorlar demiş. Keşke o şekilde alabilsek yani. Keşke alabilsek. Leroy Sane ile ilgili durum bu. İsterim ama maliyetlere baktığımızda biraz sıkıntı yaratacakmış gibi duruyor. Bunu da belirtmiş olalım. Devre arasında ama bizim 3 doğru hamle yapma mecburiyetimiz var. Yani 3 tane nokta atışı sağ bek, orta saha ve kanat hamlesi yapmak zorundayız. Özellikle de sol kanat olursa çok iyi olur. Bunu da belirtelim. Yarın doğum günüm, Musa Yıldız'a bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Söz verdiği parçalı formayı bir an önce alıp kargolayıp Muğla'ya gönderirse çok sevinirim. Doğum günümü unutma sakın Musa Yıldız. Yarınki programa senin bana almış olduğun parçalı formayla çıkmak istiyorum Musa.
Duyan da inanacak ha, gerçekten forma sözü vermişim gibi oldu bu da yani.
Herkes şahit. Forma benden dedim.
Paralel Eyüp Yıldız paralel evrende yaşıyor abi.
Bakalım arkadaşlar. Yarın <clears throat> bana o formayı <clears throat> ulaştıracak mı? Parçalı forma, Puma parçalı formayla karşınıza çıkabilecek miyim? Ben de çok merak ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dakika sonra Derin Haber 1905 kanalında yayın var. Onu izlemeyi unutmayın. Artı sevgili arkadaşlar, yeni gelenler özellikle 221 like'ımız oldu. Sizlerden de birer tane like istiyorum yeni gelenlerden. Yayını beğenirseniz çok mutlu oluruz. Akşam saat 18'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Şöyle. Hoşça kalın arkadaşlar.